Arkadaşlar merhaba. Bugün 2020 model 1.3 TCe Renault Kadjar'la beraberiz. Bari aracımıza LPG dönüşümü yaptık.
Evet abi.
Hangi kitimizi kullandık bu aracımızda?
Tabii ki direkt enjeksiyonlarda olmazsa olmazımız Prins VSI3 DI abi.
Alternatifsiz ürünümüz diyoruz.
Kesinlikle abi.
Aracımız harika bir performans gösterecek, harika bir tasarruf sağlayacak bize. İstersen önce beraber LPG montajımızı izleyelim. Sonrasında yol testimize geçelim o zaman.
Olur abi.
Renault Kadjar aracımızın Prins VSI3 montajına başlıyoruz. Öncelikle kendimize rahat bir çalışma alanı yaratıyoruz. Şimdi manifoldumuzu sökelim. İlk parçamız Kane enjektörümüz. Bunun için en uygun açılardan deliklerimizi açıyoruz. Daha sonra kılavuzumuzu çekiyoruz. Kılavuzumuzu çektikten sonra Loctite'ladığımız nozullarımızı uzatma aparatlarımızla birlikte yerine yerleştiriyoruz. Şimdi manifoldumuzu geri yerine takalım. Manifoldumuzu taktıktan sonra Kane enjektörlerimizin montajıyla işlemlerimizi sonlandırıyoruz. Sıradaki parçamız EVP500 regülatörümüz. Yine bir ayak yardımıyla şemamıza uygun şekilde iyi bir yere konumlandırarak su girdi çıktılarımızı tamamlıyoruz. Böylelikle bu montajımız da bitiyor. Ön taraftaki en önemli parçamız VSI3 ECU'muz, yani elektronik kontrol ünitemiz. Yine sıvı temasından korunaklı bir bölgeye yerleştirerek elektrik tesisatımızı bağlıyoruz. Ön taraftaki son parçamız Prins filtremiz ve MAP sensörümüz. Bununla birlikte ön taraftaki işlemlerimizi sonlandırıyoruz. Sırada tankımız var. Gördüğünüz gibi depomuza uygun bir tank takarak herhangi bir hacim kaybının önüne geçmiş oluyoruz. Avrupa tipi aparatsız bir dolum ağzı kullandık. Depo kapağımız bunun için gayet yeterli. Son olarak alt borumuzu çekiyoruz ve Prins'in Renault Kadjar için olan yazılımını yükleyerek sistemimizi aktif hale getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, yol testimize başladık. Aracımız gerçekten konforlu bir araçmış bari.
Evet abi, güzel bir araç.
LPG'li değerlerimiz ne durumda?
Abi şu an araca uygun yazılımımızı yükledik. Gayet güzel, başarılı bir şekilde çalışıyor. Yani Prins var abi araçta, başka ne olacak?
1.3 TC motor zaten. Megane'dan, Duster'dan, Qashqai'den alışık olduğumuz bir motor.
Mercedes'te de var abi.
Kadjar'da da bu motoru kullanıyor. Çok başarılı bir motor bari. Performansı en üst düzeylerde hissettirebiliyor kullanıcısına. Prins de performans severlerin kiti zaten.
Prins'le buluştuğum mu çok güzel bir şekilde oluyor abi.
Evet.
Tasarrufu olsun, performansı olsun 10 numara. Müşterimiz güzel güzel kullanacak inşallah.
Evet, tasarruf performansı isteyen kullanıcıların tek tercihi Prins VSI3 DI. Peki ne gibi üstünlükleri var bizim bu motorda?
Aracımız turbo motor, direkt enjeksiyon. Daha önceden de söylemiştik diğer videolarımızda. Prins'te Kane enjektörü kullanıyor. EP500 regülatörü kullanıyor. VS3 ekümüzle beraber birleştiğinde Çok güzel bir şekilde araçlara uyum sağlıyor.
Yazılım olarak birebir arabayla aynı dili konuşuyor.
Aynen öyle.
Harika bir uyum sağlıyor, evet. Peki enjektör olarak performansı biz çok üst düzeylerde hissedebiliyoruz Prins'le.
Kane enjektör var. Japon enjektör.
Evet. Dünyanın en hızlı LPG enjektörü.
Evet abi.
En yakın rakibiyle kıyaslayabilir miyiz bu enjektörü?
İki katı diyebiliriz abi. Çalışma hızı.
<laughs> Çalışma hızı iki katıysa performansı iki kat daha fazla performans sunuyor o zaman bize.
Aynen öyle. Bu araçlarda X markalara göre yakıt tasarrufu daha yüksek. Benzin tüketimi yok. Enjektör hızlı çalışıyor.
Evet.
Ekstra bir benzin takviyesi veya ekstra bir benzine ihtiyaç duymadan minimum benzin sarfiyatıyla maksimum performans sağlıyor.
Yani 100 kilometrede biz bu motorlarda yarım litrenin altında ölçümler yapıyoruz. Genelde yol testlerimizde aldığımız veriler bu şekilde.
Evet abi.
Bari bu video Kadjar'la çektiğimiz ilk video bu arada. YouTube'da gezinirken de Kadjar'la yapılmış LPG videolarına bakarken Prins'te AFR ayarı yapmışlar.
Prins direkt enjeksiyon kitlerde, yani VS2, VS3 bunlar herhangi bir AFR ayarını bırak, normal ayar bile yapılmaz. AFR ayarı zaten normal düz atmosferik motorlarda falan yapılır. Ama Prins direkt enjeksiyona geldiğin zaman AFR ayarı diye bir şey kesinlikle yapamazlar.
Evet, Hollanda bunun müdahalesini bütün herkese kapatmış durumda.
Böyle bir şey yok. Aynen öyle. Prins çünkü online çalışıyor. Aracı biz programımızı atarız. Müşterimiz bize bakıma geldiği zaman veya da bir kontrole geldiği zaman aracı biz bilgisayara bağlarız. Bu araçta herhangi bir güncelleme varsa Hollanda üzerinden otomatikman bizim sisteme uyarı düşer. Ona göre düzeltme yapılır. Onun dışında bu araca AFR ayarını bırak, yani ancak geçiş sıcaklığını düşürebiliriz. Ufak tefek ayarları bir şey yapabiliriz.
Ama bütün parametreleri görebiliyoruz bu arada.
Aracı yani tabii her şeyi görebiliyoruz ama tutup da yakıt trimleriyle alakalı müdahalede bulunma şansımız yok.
Araçla ilgili parametrenin her şeyini görebiliyoruz. Yani problemle karşılaşmadık ama bir problemle karşılaşsak ne gibi işlem yapıyoruz Prins'te?
Yani problem zaten çıkmıyor. Çıksa da bizde burada hata kodu veriyor. Ona göre gereken işlem yapılıyor.
O zaman bir performans testi yapalım. Yazılım olarak, cihaz olarak ne durumdayız görelim.
Görelim abi.
Hazır mısın bari?
Hazırım abi.
Bu motor gerçekten harika bir motor. Prins'le uyumu da mükemmel. O zaman müşterimize hayırlı olsun dedim bari. Güle güle uzun yıllar kullansın. Tasarrufun keyfini doyasıya yaşasın. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Araçla ve LPG sistemleriyle ilgili sorularınızı kanalımızın yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Esen kalın.
Abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere.